Tekrar Arda. Arda sağ tarafa doğru pasını verdi Emre. İki futbolcumuz daha destek verdi ata. Emre baktı ceza alanına. Yaptı ortayı. Burak vurdu. Gol! Allah'ım gol! Çok bekledik bu golü, çok! Gol, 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 gol! Gol Burak Yılmaz. İşte Arda. Atan başlangıcında Emre'ye verdi pasını. Burak ve Volkan ceza alanına koşu yapıyor. Çıkardı. Burak dokundu, topu ağlara gönderdi. 1-0 öne geçiyoruz. Maçta 10. dakika Burak Yılmaz. Milli takım formasıyla 20. Tekrar Doçkal yerden pası. Plaşil ceza alanında tehlike var, Kaderabek. Kaderabek, Volkan. Volkan Babacan. Volkan mutlak gol pozisyonunda kurtarışını yapıyor. Yine çok tehlikeli geldi Çek Cumhuriyeti. İşte Doçkal o pozisyon içerisinde yer alan oyuncuydu. İsmail çok klas bir çalımla rakibini geçti. Volkan. Şimdi Ozan. Gelişine bir vuruş. Ah! Az farklı dışarı gidiyor ama yardımcı hakemin de bayrağı havada. Oradaki bir Darida yanında. Tekrar Doçkal. Doçkal ortayı yaptı. Son anda Mehmet Topal, bravo. Tehlike devam ediyor. Kaderabek dışarıya gönderdi. Çok net bir pozisyon. Nefesimizi tuttuğumuz bir an. İşte pozisyon. Burada ortayı yapıyor Doçkal. Sonrasında Mehmet Topal. Pozisyonun devamı Kaderabek. Değerlendirebilirsek ne güzel olur. Burak Yılmaz, faul bekliyoruz. Oyun devam ediyor. Plaşil ceza alanı dışından Volkan Babacan. Muhteşem kurtarıyor Volkan Babacan. Yine kritik bir an. Yine Volkan Babacan'ın müthiş kurtarışı. İşte uzak mesafe. Top dönüyor. Hareketlenen Burak Yılmaz. Şimdi Ozan. Bıraktı Selçuk. Sağ tarafa doğru Emre Mor. Emre topu geri indirdi. Emre gidiyor. Arkadan destek veren Gökhan Gönül var. Yanında sol tarafta Burak Yılmaz bir çalımda. Emre Mor baktı, kaleye vurdu. Dışarıya gidiyor. Emre Mor asisti yaptı. Bir de golü atsan ne güzel olurdu. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. Emre rakibin üstüne üstüne gitti. Sol tarafa doğru gitti. Bir çalım daha attı. Vuruşunu yapıyor ama çerçeveyi tutturamadı. Top ayağına o kadar. Plaşil. Doçkal tek top oynadı. Tekrar Doçkal'a doğru İsmail var o noktada. Oyun devam ediyor. Yerden Volkan Babacan. Direğin dibinde.
Selçuk orta yapıyor, bir kafa, top boşta kaldı. Karambol yaşanıyor. Şimdi vuruş, gol! Gol, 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 gol! Ozan, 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 Ozan! Ozan Lans'la Tufan estirdi. İşte Ozan Tufan! Gol, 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 ikinci gol! 90'a gönderiyor Ozan Tufan. 2-0 öndeyiz. Ayakta. Tüm stat ayakta. Taraftarlarımız ayakta. Bayraklarımızla, atkılarımızla, formalarımızla hepimiz ayaktayız. İşte gol. Burada orta Selçuk'tan. Burak Yılmaz kafayı vuruyor. Sonrasında bir karambol. Vuruş. Harika bir vuruş. Ozan Tufan'dan vuruş. İşte Mehmet Topal. Bırakıyor, Ozan Tufan gol attı. Bir başka açı.